Son haftalarda Jack Nicholson'un onlarca filmini tekrar izledim. Daha önce bunları izlemiş olsam da bu kez onun öfkeyi nasıl temsil ettiğine odaklandım ve o şekilde izlemeye çalıştım. Gördüm ki Nicholson neredeyse her rolü büyük bir ustalıkla oynayabiliyor ve onu gerçekten öne çıkaran şey oynadığı role yoğunluk katmasında yatıyor bence. Onun ustalığı oynadığı her karakterin duygusunu sınırlarına kadar yaşaması ve bunu bedeniyle, sesiyle, bakışlarıyla çok katmanlı bir performansa dönüştürebilmesinde yatıyor. Bugün sinema tarihinin en önemli oyuncularından birini konuşacağız. Oyunculuk sanatına yakından bakarak onun öfkeyi nasıl temsil ettiğini inceleyeceğiz. Öfke demişken aklınıza hangi oyuncular geliyor? Ya benim ilk olarak Jack Nicholson gelmişti. Videomuzun konusu da zaten o. Hadi gelin onun sanatına ve oyunculuk yeteneğine yakından bakalım. Bir oyuncunun yetenekli mi olup olmadığını nasıl anlarız? Rolden role geçmesiyle mi? Duyguları içtenlikle vermesiyle mi? Peki ya aynı duyguyu onlarca farklı yüzle canlandırabilmesiyle desem? Sinemada bir oyuncuyu değerlendirirken vurgulanan en önemli kriterlerden bir tanesi bence oyunculuk yelpazeleridir. Ve şu soruları sorarlar. Bir oyuncu ne kadar farklı karakteri canlandırabiliyor? Kaç farklı duyguyu etkileyici ve gerçekçi bir şekilde izleyiciye aktarabiliyor? Bu sorular şüphesiz bir oyuncunun yetkinliğini anlamamızda önemli rol oynar. Ancak en az bu kadar belirleyici bir diğer ölçüt ise duygusal derinliktir. Duygusal derinlik bir oyuncunun aynı duyguyu farklı tonlarda, farklı yoğunluk seviyelerinde karakterin özgül dünyasına ve ruh haline uygun şekilde sunabilmesiyle ilgilidir. Bu çok katmanlı bir yaklaşımdır. Oyunculuğun sadece teknik değil, aynı zamanda psikolojik ve varoluşsal bir boyut taşıdığını gösterir. İşte bu nedenle Jack Nicholson'un oyunculuğu yalnızca çeşitli karakterlere bürünebilmesiyle değil, aynı zamanda her bir duyguyu, özellikle de öfkeyi bu denli bedenselleştirip izleyiciye çok farklı şekilde sunmasıyla unutulmaz hale gelmiştir. İşte tam da bu noktada öfke duygusunun, öfke kavramının psikolojik ve tarihsel kökenini hatırlamak ve onu bilmek bence faydalı olabilir. Öfke, psikolojide genellikle bir tehdit, haksızlık ya da sınır ihlali karşısında verilen bir tepki olarak tanımlanır. Evrimsel olarak bakıldığında öfke bireyin sınırlarını savunmada, sosyal hiyerarşide yer edinmede ve tehditlere karşı kararlılığını göstermede bir çeşit aracı olmuştur. Antik Yunan tragedya geleneğinde öfke tanrısal bir gazap biçiminde ortaya çıkar. Kahramanların düşüşünün ve kaderlerinin belirleyicisi olur. Modern psikanaliz ise öfkeyi bastırılmış duyguların, özellikle korku, yalnızlık, çaresizlik gibi deneyimlerin yansıması olarak ele alır. Freud'a göre öfke bastırılmış duyguların bir dışa vurumudur. Jung ise bu duyguyu bireyin gölge yönüyle karşılaşmasının tezahürü olarak görür. Jack Nicholson işte bu çok katmanlı duygusal ve tarihsel çerçeveyi oyunculuğuna taşıyarak öfkeyi yalnızca bir patlama anı olarak değil, bir ruhsal boğulmuşluğun, bastırılan korkuların ya da bir anlam arayışının dışa vurumu olarak gösterebiliyor. Onun karakteri yalnızca kızgın değil, aynı zamanda kırılmış, bastırılmış ya da çaresizdir. Öfke bu yüzden onun rollerinde hem duygusal bir savunma mekanizması hem de dramatik bir anlatım aracıdır. Bu yaklaşım onun kariyerinde farklı filmlerde değişik biçimlerde karşımıza çıkar ve her seferinde seyirciye hem öfkeyi hem de öfkenin arkasındaki psikolojik derinliği hissettirir. bin dokuz yüz yetmiş bir yapımlı Carnal Knowledge filmine baktığımızda Nicholson karakteri sözde sert bir erkek kimliği arkasında bağlanmaktan korkan ve duygularını bastıran bir figürdür. Öfke burada bir kaçış aracıdır. Karakter duygusal kırılganlığını saklamak için bağırır çağırır. Sözde öfke patlamaları seyirciye karakterin iç çatışmasını hissettirir ve öfkenin yalnızca yüzeysel bir patlama değil, psikolojik bir savunma mekanizması olduğunu da gösterir. Bir diğer film bin dokuz yüz seksen iki yapımlı The Border'a baktığımızda bu filmde öfke karakterin korkusunun üzerine örten bir perde gibidir. Nicholson'ın karakteri geri dönüşü olmayan bir yolda ilerlerken asıl his korkudur ama bu öfkeyle dışa vurur. Göz kısma, çene kasılması, nefes darlığı gibi küçük bedensel detaylar zihnin ve bedenin çatışmasını görünür kılar. Burada öfke hem sıkışmışlığı hem de ahlaki çöküşü temsil eder. Bir diğer filmimiz bin dokuz yüz doksan iki yapımlı A Few Good Men filmindeki karaktere bakarsak Nicholson'ın mahkeme çıkışındaki öfkesi içine kapanık ve baskı altındaki bir karakterin kontrolünü kaybettiği anları simgeler. Beden dili neredeyse donuktur. Ses tonu ve kelime seçimi patlamanın eşiğindeki bir karakteri ortaya çıkarır. Öfke burada tahakküm ve hiyerarşik düzenin sarsılması karşısında verilen bir tepki olarak kullanılır. Ve son olarak bence kariyerinin en nadide filmi olan The Shining'e bakarsak Nicholson öfkeyi burada en uç noktasına taşır. Burada öfke yalnızca fiziksel şiddet ve bağırma değil, içsel cinnet ve paranoya ile de izleyiciye aktarılır. Öfke artık bir psikolojik patlama, bedenin ve zihnin bütünleşik bir gösterimidir. Nicholson'ın koridordaki yürüyüşleri, baltayı kaldırışı ve deliliğe doğru kayışı seyirciye karakterin içsel kaosunu çok derin bir şekilde hissettirir. Onun öfkesi burada hem bireysel hem de mekansal bir tehdit haline gelmiştir. Tüm bu filmlere baktığımızda hep öfkenin farklı hallerini görürüz. Carnal Knowledge'de kaçış ve savunma, The Border'da korku örtüsü, A Few Good Men'de otorite tepkisi, The Shining'de ise cinnet ve paranoya. Tüm performanslarda Nicholson küçük bedensel detaylarla karakterin psikolojisini aktarmayı sürdürür. Öfke, karakterin geçmişi, değer sistemi ve toplumsal bağlamıyla şekillenir. Her filmde farklı motivasyonlar öfkeyi besler. Hiçbir performans birbirinin kopyası değildir. Her karakter öfkeyi farklı şekilde temsil eder. Carnal Knowledge'den The Shining'e uzanan süreç Onun öfkeyi bir sanat malzemesi olarak kullanma ustalığını çok net bir şekilde gösteriyor. Onun oyunculuğunda öfke her seferinde hem bireysel hem de kültürel bir deneyime dönüşüyor ve seyirciye karakterin ruhsal derinliğini hissettiriyor. Tarih boyunca incelediğimizde öfke sanatta dramatik bir araç olmuştur. Shakespeare'den Dostoyevski'ye kadar edebi karakterlerin çatışmalarını merkezi bir şekilde aktarmıştır. Ve bu karakterlerde genellikle bastırılmış öfke yer alır. Antigone'nin adaletsizliğe karşı isyanı, Hamlet'in içsel hesaplaşması ya da Raskolnikov'un suça ve vicdana karşı çelişkileri hep öfkeyle örülüdür. Nicholson bu gelenekten beslenerek oyunculuk aracılığıyla öfkeyi sınırlarını zorlayan bir duygu olarak değil, anlamaya değer bir insan halleri yelpazesi olarak sunar. Onun öfkesi bireysel olduğu kadar toplumsal, içsel olduğu kadar dışsaldır. Jack Nicholson belki de sinema tarihinin en geniş oyunculuk yelpazesine sahip ismidir. Onun sadece öfkeye dair sunduğu bu farklı performanslar bile oyunculukta derinlik arayanlar için bir başucu kaynağı olabilir. Nicholson'ın performansları oyunculuğun sadece bir meslek değil, insan doğasına dair felsefi ve psikolojik bir araştırma alanı olduğunu da hatırlatır. Öfke bir insanlık halidir. Kaçamayacağımız ama anlamlandırabileceğimiz bir duygudur. Nicholson ise bize şunu öğretiyor. Oyunculuk sadece duyguyu taklit etmek değil, onun ruhunu anlamak ve seyirciye bu ruhu hissettirebilmektir. Oyunculuk, insan olmanın sınırlarını sahnede yeniden çizebilmektir. Evet, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Yani bu kadar çok Jack Nicholson filmi izlemek son zamanlarda benim için biraz yorucu bir süreçti ama kesinlikle değdi. Bir ustayı izleyerek gerçekten çok şey öğreniyorsunuz. Rol aldığı filmlere baktığımızda hepsi bence izlenmesi gereken işler. Kariyerinin ilk döneminden son dönemlerine kadar bütün filmleri adeta ustalık kokuyor. Videonun sonuna geldik. mister Bean ile seriyi başlattığımız videomuzda bugün Jack Nicholson'ı anlattık. Oyunculuk sanatını ve onun öfkeyi nasıl temsil ettiğini anlatmaya çalıştım. Eksik kaldığım kısımlar ve katkı sunmak istediğiniz şeyler varsa lütfen aşağıda yorumlarda bana bunları belirtin. Buraya kadar beni izlediysen sana teşekkür ederim. Desteğin benim için çok önemli. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı da unutma. Eğer bu tarz işleri seviyorsan gelecek videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı da unutmazsan sevinirim. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. O zamana kadar sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.